<clears throat> Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kangurumuz e, hazır ama e, kanguru yavrusu yok. O yüzden bugün e, kanguru yavrusu öreceğiz. Tek o kaldı ve bizim kanguru annesi hazır olacak. Müzik açıyoruz. Siz yavaş yavaş gelin ve başlayalım. Bugün biraz geç kaldım ama geldim. Unutmadım size. Geldim. Merhabalar. Şimdi şarkı açıyoruz. Şarkı açıyoruz. Ve kanguru yavrusu örmeye başlayacağız. Merhabalar Maria, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İpimiz aynı. Sarı olacak. Kanguru annesi burada. Hazır. Biz onu ördük, bitirdik. Böyle e, video, fotoğraf çektik. E, iyiyiz. Çalışıyoruz durmadan. Biraz yoğunuydum bugün. O yüzden geç kaldım. Ama geldim. Yavru nasıl e, öreceğiz? Aynı e, amigurumi halkadan başlıyoruz. Her zamanki gibi. Bütün amigurumiler, bütün amigurumiler değil ama e, çok amigurumi, e, amigurumi halkadan örmeye başlıyoruz. Nasıl onu koyacağım bunu? Şöyle mi size seyretsin? Ama o zaman şey olmuyor. Nasıl koyacağım? Tamam, böyle koydum. İyi mi? Ben gözükmüyorum o zaman. Çünkü bizim kanguru biraz büyük, bu e, gece arkadaşı gibi. Şu kadar. Benim kafa gibi birazcık daha büyük. Şöyle onu koydum. Amigurumi halkayı. E, merhabalar Erkan, hoş geldiniz. E, siz bu işi ustasınız, çok iyi. <laughs> Biz de bu işi ustasınız. O yüzden e, kam, e, kanguru e, annesi hazır. E, bebek şimdi yapacağız. Kanguru yavrusu yapacağız. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Amigurumi halkayı çık. Böyle çekiyorum. Bir küçük yuvarlak çıkıyorum. Ve bu amigurumi halkadan ses geliyor mu? İyi mi? Hazırsınız. İyi o zaman. E, bu amigurumi halkadan altı tane sık iğne atıyoruz. Bir, iki, üç, iyi, güzel o zaman. üç, dört, Biraz sıkıyorum. dört, iki tane daha. beş ve altı. altı tane sık iğne çektik ve halkayı kapatıyoruz. Annesi e, beyaz böyle e, yüzü vardı ama e, bizim yavrusu küçük, o yüzden <clears throat> ağzı aynı sarı olacak. Şimdi bu halkadan e, her ilmekten her ilmekten artırma yapıyoruz. E, on iki e, ilmek çıkıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, hadi dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, on iki çektik. Yok, geyik örmedim. Geyik istiyorsunuz eğer o zaman e, Instagram'dan bana yazın. Özel sipariş e, olarak örebilirim. Her şeyi örebilirim. Sipariş üzerine. Şimdi e, marker bakıyorum. Çünkü bu e, ip biraz kalın. Ve önce gibi renkli ip kayboluyor. O yüzden marker takıyorum, işaret takıyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Böyle durmadan ekrana basıyorsunuz. Bol bol like'lar gelsin. Daha fazla kişi bize seyretsin. Şimdi burada marker taktım. Her şeyi örebilirim. Geyik, maymun, insan, ne istiyorsunuz? Her şeyi örebilirim. Teşekkürler. Şimdi bizim yavru biraz küçük olacak. Çünkü annesinin torbası şu kadar. O yüzden şimdi bir sıra düz örüyoruz. on iki sık iğne düz. bir, iki, üç. Merhabalar, hoş geldiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bir tane daha on iki.
on iki yaptık. Böyle ağzı olacak. Burada marker koyuyoruz. Ben buzdolabı markayı nasıl bilirim? <laughs> Hangisi istiyorsunuz? Hangi <clears throat> finans olarak izin veriyorsa onu alırsınız. Biz amigurumi biliyoruz. Buzdolabı bilmiyoruz. Hem de çok fazla e, markalar şimdi var. O yüzden hangisi seçersiniz o işte sizin kararınız. Şimdi bir sıra daha on iki tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. Çık. Bir tane daha düz sıra ördüm. Hello Dopes, welcome to my crochet channel. Today we crochet a baby, a kangaroo baby for this girl. She's always like that. Like what? Like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Hadi bakayım. Niye atmıyorsunuz? Bol bol like istiyorum. İki sıra düz ör. Çünkü onun ağzı biraz e, uzun lazım annesi. Thank you Erkan. Devam ediyoruz. Umarım e, bugün kanguru bebişi bitireceğiz. Çünkü küçük olacak, o yüzden bitirmeyeceğizse o zaman bizim e, canlı yayın planı biraz değişiyor. O zaman pazar günü devam edeceğiz. Şimdi artık canlı yayın biraz yavaş yavaş kesmeye başlıyoruz. O yüzden pazar günü kanalımda yazacağım. Şimdi salı günü yazıyor. Thank you Dopes. <clears throat> E, Salı perşembeydi. E, şimdi sadece bir kere pazar günü canlı yayın olacak. Biraz yoğunum. E, bütün işler e, yetişemiyorum. O yüzden e, canlı yayın kesmeye zorundayım.
Birlikte uçuyoruz, bu yayın enerjiyle doldurur.
Öyle. Pazar, pazartesi, pazar günü siz e, e, işi yoksa gelin, seyredelim, konuşalım, e, sohbet edelim ve örgü öğreneceğiz. Pazar günü kalıyor bizim. Üç, üç tane ördüm. Üç tane ördüm. Şimdi bir tek, tek artırma. Kafayı büyütüyoruz kangurunun. Bir tek. Burada artırma. Belki sonra yeni e, yoğunluk geçerse yeni iki kere yoksa üç kere haftaya döneceğiz. Şimdilik sadece pazar günü olacak. Orada banner kanalımda değiştireceğim. Kanalıma destek göstermek istiyorsunuz. E, buyurun, Super Stick, Super Chat açık. Sevinirim.
Bahçede
Oturun küçük fil.
gri yünden örülmüş çok şirin. Pembe kulakları sallıyor güneşte parlıyor.
Tez bitiririz. Bakalım. Bilmiyorum.
Sen benim en tatlı arkadaşım.
Şimdi iki <clears throat> sık iğne artırma.
Yumuşak kolların var, var gri dostum.
Devam ediyoruz. Like nerede? Nerede? Haydi diyorsunuz ama like atması gerekiyor. Biliyor musunuz?
Kütükte
Yeni artırma.
mutlu mutlu bana bakıyor. Siyah parlıyor, benimle konuşuyor.
Yeni iki düz. O işte böyle, evet. Hep hep böyle bol bol like'lar.
Sen benim en tatlı arkadaşım
Yeni iki yaptım. Evet, şimdi burada artırma.
var, kalbim
Devim var, iyi dostum, gri dostum. Devam ediyoruz. Bir, iki, artırma.
örgü ipleriyle sarılmış, sevgiyle yapılmış bu güzel.
Bir, iki, artırma.
Kalacaksın gri dostum, canım
Bu kanguruya bugün bitirmem lazım. Müşteri çok bekliyor. O yüzden daha fazla müşteri bekletmeyeyim. Bugün bitireceğimse iyi olur.
Ahşap üst üste oturmuş mutlu mutlu bana bakıyor.
Bir, iki, yeni artırma.
Siyah parlıyor sanki benimle konuşuyor.
Gözlerim var.
Gri dostum, dostum.
Böyle kafamız çıkıyor. Şimdi bir sıra düz.
Örgü ipleriyle sarılmış, sevgiyle yapılmış bu güzel bir.
Beklesin iş ne?
Hep yanımda kalacaksın gri dostum, canım dostum, gri dostum, gri
İşte gerekli bir iş. Tercümanlık yapıyorum. Şimdi e, büyük proje geldi.
Sen benim en tatlı arkadaşım, yumuşak kolların var, kalbimde yerin var.
Onu çevireceğiz.
Gri dostum, gri dostum,
O yüzden birazcık örgüden uzaklaşma olacak.
gri dostum,
Sonra
gri dostum.
döneceğim. Pazar günü yeni döneceğim.
Örgü ipleriyle sarılmış, sevgiyle yapılmış güzel.
Yapılmış gri dostum.
Hep yanımda kalacaksın.
Kalacaksın.
Gri dostum.
Yapay zeka olmuyor çünkü e, müşteri e, müşteriyle konuşmak lazım. Böyle yap.